Ailene olan biteni anlat. Polisten koruma talep edin. Silah çare değil.
Ya Aykut polisin elinden kaçtı. Polis bile ona engel olamadı.
Pelin dur. Silah taşımanı istemiyorum.
Niye? Ölmemi mi istiyorsun?
Bak seni anlıyorum.
Anlayamazsın. Kimse beni anlayamaz. Ben iki defa ölümle burun buruna geldim, tamam mı? Korkuyorum.
Pelin. Gözlerime bak. Söz veriyorum seni ben koruyacağım.
Koruyamadın ama. Dün Aykut dibime kadar geldi. Kendimi koruyabilmem için silah lazım.
Seni bir daha asla dünkü gibi yalnız bırakmayacağım. Söz veriyorum sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Lütfen vazgeç silah işinden.